Gelin altınla, masanın üstü ise parayla kaplandı. Aşiret düğününde takı merasimi saatler sürdü. Toplam altın ve paraysa dudak uçuklattı. Şırnak'ta Jirki aşiretinden Hülya Emrah Gökçe çiftinin düğünleri vardı. Birçok kentten, hatta yurt dışından düğüne gelenler oldu.
Düğünlerimizin yapmamızın amacı da birlik beraberliğimizi sağlamak.
Düğünde halaylar kuruldu, davetler neşeyle oynadı, havai fişek gösterileri de yapıldı. Düğün sabahtan başlamıştı. Takı merasimi gece ilerleyen saatlere kadar sürdü.
Hûn hemî gelin xêr hatin ser sera û ser çavan.
Aşiret düğününde geline yaklaşık 1,5 kilo altın takıldı. Altın takmayanlar da deste deste para verdi. Toplanan para da yaklaşık 1,5 milyon liraydı.
Düğün çok güzel geçti. Beklediğimizden daha fazla katılım oldu. Damat adayımıza takı 3 milyona yakın geldi.
Takı merasimi de bittikten sonra aşiret düğünü gece boyu halaylarla devam etti.